Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Biliyorsunuz her pazar saat 13.45'te sizlerle haftalık borsa beklentimi paylaşıyorum. Ve bu haftaki beklentilerimi paylaşacağım videoma da hepiniz hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizlerden çok önemli bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda sorularınız var ise bana sosyal medya üzerinden veyahut burada yorumlar üzerinden de sorabilirsiniz. Şimdi evet, Borsa İstanbul tarafına baktığımızda aslında şöyle bir durum söz konusu. Hem küresel taraftan daha önce gelen haber akışları hem de özellikle bu hafta içerisinde gelen haber akışlarıyla birlikte Borsa İstanbul tarafında 3,5 ay sonra ilk kez 10.000 üzerinde kapatışımızı, 10.000 seviyesinin üzerine geçişimizi gördük. Bu hafta aslında baktığımızda endeks tarafı 10.275 seviyesinde kapattığını görsek de hafta içerisinde tepki aldığı nokta, bakın burası işaretledim burada, hemen hemen kaça denk geliyor? 10.378'e denk geliyor. Burası çok kritik bir direnç bölgesi. O yüzden ilerleyen günlerde bu seviye yukarı yönde kırılacak mı kırılmayacak mı? Buna çok dikkat etmemiz lazım. Eğer ki kırılırsa şu gap boşluğunu kapatmaya gidecektir. Birazdan zaten bunların hepsini teknik detaylarıyla beraber detaylı bir şekilde konuşacağız. Aslında baktığımızda Borsa İstanbul tarafında uzun zamandır 9743 ile 9040 seviyesi arasında bir base bölgesi mevcuttu. Şöyle net bir şekilde görebilirsiniz. Özellikle pazartesi günü gelen haber akışlarıyla birlikte bu seviyenin 9743 seviyesi yukarı yönlü çok ciddi bir şekilde, sert bir şekilde hacimli boğa marubozu mumuyla kırıldığını gördük. Bunun kırılmasıyla beraber ertesi noktada, ertesi günde de 10.000 üzerine bir kapatışlar karşımıza geldi. Fakat aslında bu haber akışları mıydı yoksa genel olarak bir trend oluşturma hareketi miydi? Bence buna çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi özellikle dünya borsalarına baktığımız zaman da şöyle bir durum söz konusu. Şimdi dünya borsalarına özellikle birçok endeks tarafında işte Kakaran olsun, DAX olsun, işte ABD tarafındaki işte S&P olsun, Dow Jones gibi, yani bütün şirketlere, bütün hisse senetlerine veyahut endekslere baktığımız zaman da özellikle endeksler bazında bir zirve tazeleme, bir zirvelerini görme hareketleri mevcut. Peki bu zirveleri görme hareketleri neden oluyordu? Şimdi Avrupa tarafına bir bakalım. Avrupa tarafında bu sene içerisinde çok ciddi faiz indirimleri gördük. Çok ciddi faiz indirimleri karşımıza çıkarken de aynı zamanda savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılalarının %5 oranında arttıracakları ile ilgili haber akışları karşımıza gelmişti NATO toplantısında. Bunun yanına baktığımız zaman bu tabii ki 2035'e kadar olan bir nokta ama bu piyasaya çok ciddi bir para demektir. Trilyonlarca euro demektir. Bu da tabii ki bu paranın bir yere gitmesi lazım. Bir de burada faiz indirimleri destekleniyor. Burada da aslında hisse senetleri bir geçiş söz konusu oldu. Zaten dünya borsalarında birazcık daha bu likiditenin de artısı mevcuttu. Şimdi Çin tarafına gittiğimiz zaman da Çin tarafına da İç talebi arttırmak için, tekrardan ekonomi çarklarını döndürmek için de Çin'de de bir likidite sağlama var. Yani burada aslında baktığımızda bir teşvik paketleri karşımıza geliyor. Destekler karşımıza çıkmasıyla beraber burada da bir likidite söz konusu. Şimdi ABD tarafına geldiğimizde birazdan detaylı bir şekilde zaten inceleyeceğiz o tarafı da. ABD tarafına geldiğimizde de yavaş yavaş piyasada faiz indirim beklentileri artık oluşmaya başladı. Tabii ki son gelen verilerle bu nispeten de olsa değişti ama ilerleyen dönemlerde zaten bir faiz indirimi FED tarafına görme potansiyeli olacak. Bu ne demektir aslında baktığımızda? Likidite demektir. Şimdi Borsa İstanbul tarafındaki temel noktalara baktığımız zaman da şimdi hem dünya tarafında bir ciddi bir likidite var. Dünya borsaları zirve rakamlarına gittiğini biz görüyoruz. Diğer noktaya baktığımızda işte Eurofighter'la ilgili olsun, CAATSA ile ilgili olsun, F-35 ile ilgili olsun. Bunların hepsiyle ilgili bir beklenti oluşmaya başladı. Bunlarla ilgili haber akışları görmeye başladık. Tabii ki bir de buraya Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisi de eklenince bu endeks tarafını aslında yukarı götüren temel noktalar oldu diye söylemek mümkün olacaktır. Önemli olan nokta burada Merkez Bankası faiz indirim beklentini öteleyecek haber akışlarıyla karşılaşmamak daha kritik olacaktır. Çünkü bu tarz bir haber akışları bizim karşımıza çıktığı takdirde özellikle burada endeks tarafında tabii ki geri çekilmeler bizim karşımıza gelebilir. Bunda bir dikkat etmemiz gereken noktadan bir tanesi. Aynı zamanda enflasyon verimiz geldi. Şimdi enflasyon verimiz açıklandı ama beklenti altı bir enflasyon verisi, yani 1.37 olarak geldiğimizi görüyoruz. Yıllık enflasyona baktığımız zamanda da %35.05. Politika faizine bakalım 46. Üst banda bakalım 49. Şimdi arada çok ciddi bir reel faiz söz konusu. Arada çok ciddi bir reel faiz söz konusu olduğundan dolayı ve aynı zamanda işte sektörel sıkışmaları da biz zaten görüyoruz. Şirketler bazında da sıkışmaların olduğu net bir şekilde gördüğümüzden dolayı burada biraz da piyasanın dönebilmesi için Merkez Bankası'nın artık Temmuz ayında bir faizin beklentisi piyasada net bir şekilde oluştu. Hatta yabancı taraflardan raporlar da gelmeye başladı. Beklentiler de güncellenmeye de başladı. Yabancı tarafı ağırlıklı olarak 250 baz puan bir indirim beklerken Temmuz ayında piyasa beklentisi 250-350 baz puan arası bir faiz indirimi beklentisi oluştu. Fakat şunda baktığımız zaman Merkez Bankası'nın faiz indirmek için yeri var mı? Evet, net bir şekilde var. Özellikle burada dikkat ettikleri nokta Haziran ayında indirmemeleri sebeplerden bir tanesi jeopolitik risklerin çok artmasıydı. Neden? Çünkü jeopolitik riskler Brent petrolü etkiledi. Brent petrolü ilerleyen zamanlarda bizim dezenflasyon sürecimize etki edebilecek kritik emtialardan bir tanesidir. Bundan dolayı Merkez Bankası biraz daha bekle gör politikasına geçti ama metin kısmında zaten şu vardı. Hani bu metni detaylı bir şekilde okuduğumuzda faiz dışı ürünler ile aslında biraz daha müdahale edileceğini ilerleyen zamanlarda gördük. Bu da aslında baktığımızda nispeten de olsa bir faiz indirimi için bir sinyal olarak da karşımıza geliyor. Ama işin özet noktası şu olacaktır. Burada dezenflasyon sürecinin devam ettiğini biz gözlemliyoruz. Dezenflasyon sürecimizin devam etmesiyle beraber Merkez Bankası'nın faiz indirmesi için bir yeri zaten mevcuttu ve bu mevcut yeri daha da güçlendi. Elinde daha da kuvvetlendi. Son gelen enflasyon verisiyle birlikte. Burada da aslında piyasa fiyatlaması da Merkez Bankası faizlerin fiyatlamasını yaptığında net bir şekilde görüyoruz. Tabii ki bu neyi etkileyecekti? İlk bahsettiğimiz gibi X Bank tarafını etkiler. Yani bankacılık sektörünü ilk etapta etkiler ki bankacılık sektörüne zaten kimi hisse senetleri zirve rakamlarına ulaştı. Hatta kimilerinde yeni zirveler oluşturduğunu biz gördük. Neden? Çünkü bu tarz hisse senetleri, bu tarz bankacılık tarafı bu faiz indirimleri geçiş evresini çok severler. Bu faiz indirimi geçiş evreleri karşımıza çıkarken de hepiniz kullandığınız bankadaki kredi kısmını ve mevduat kısmını kontrol edebilirsiniz. Mevduat faizinin hızlı bir şekilde aşağı geldiğini biz görecekken veyahut görürken kredi faizinin hızlı bir şekilde aşağı geldiğini görmeyiz. Bu aradaki makas nedir biliyor musunuz? Bu bankacılık sektörünün kar yazması demektir. Zaten gelen bankacılık sektörü verilerine baktığımız zaman olumlu veri akışları karşımıza geliyor. Bu şu beklenti oluşturdu. Üçüncü çeyrek bilançoda eğer ki Merkez Bankası faiz indirimleri başlar ise X-Bank tarafındaki üçüncü çeyrek bilançolarının olumlu gelme potansiyeli olacaktır. İkinci çeyrekte baskı görebiliriz. Neden? Çünkü zaten ikinci çeyrekte faizleri yüksek geçirdik. Ağırlıklı olarak da zaten baktığımız zaman piyasa beklentileri yabancı kurumları da incelediğimiz zaman da burada özellikle yıl sonu faiz beklentisinin %36 olduğunu biz görüyoruz. Yani burada aslında yabancı tarafta bir faizin beklentisi mevcut. Bunlara istinaden de zaten yabancıların hem hisse senedi hem de tahvil aldığını gördük. Tahvil almaları kritiktir. Hatta bu hafta içerisinde bir yabancı bir kurum hem lira hem de tahvil anlamında bir rapor yayınladığını gördük. O raporda mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ama bütün bunlara baktığımız zaman da bir de bizim üfemiz açıklandı. Yani üretici fiyat endeksi. Bu 2,46 olarak karşımıza geldi ve yıllığı nispeten de olsa biraz yukarı çektiğini biz görüyoruz. Bu şu demektir, ilerleyen dönemlerde enflasyon tarafına bu üretici fiyatlarının artması bir baskı yaratabilir. Neden yaratabilir? Çünkü şimdi üretici tarafı bunu sektörler sıkıntıda olduğu için talep az olduğundan dolayı bunu fiyatlarına daha yansıtamıyorlar. Eğer ki burada taleplerin arttığını gördükleri takdirde bunu fiyatlarına yansıtmaya başlayacaklardır. Bu da neye etkileyecektir aslında baksa enflasyon tarafını etkileyecektir. O yüzden de burası ilerleyen dönem için bir kritik nokta olacak. Üfe tarafına buna çok dikkat etmeniz lazım. Aynı zamanda bir de şöyle bir durum da söz konusu. Hani çekirdek enflasyon eğilimi birazcık daha yukarı dönüyor gibi gözüküyor ama buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şimdi ilerleyen dönemlere daha çok dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi ama genel veriye baktığımız zaman da piyasa 1.50 bekliyordu.
1.37 geldi. Dezenflasyon sürecinin devam ettiğini biz gördük. Enflasyondaki düşüş ivmesinin devam ettiğini gördük. Bu da Merkez Bankası faiz indirimi için elini net bir şekilde daha da güçlendirdiğini gösteren noktalardan bir tanesi. Bu zaten güçlendiğinden dolayı ve bu beklentinin oluşmasından dolayı biz bu hafta şu hareketi gördük. Ve videonun başında bahsettiğim diğer temel sebeplerden, yurt dışı kaynaklı sebeplerden dolayı söyleyebiliriz. Fakat bizim bir de Haziran PMI'miz geldi. Haziran PMI gerçekten bence olumsuz gelen rakamlardan bir tanesiydi. 50'nin altında olmaya devam ediyoruz. 46.7 geldi ama burada şöyle bir durum söz konusu. Hem içte hem dış talepte bozulmalar söz konusu. Özellikle burada faizlerin ve sektörel durgunlukların PMI verilerine de etki ettiğini görmeye başladık ki bu da aslında ilerleyen dönemlerde buradaki özellikle sanayi şirketlerindeki bilançolarda baskı görmemize sebep olabilir. O yüzden ilerleyen dönemde Merkez Bankası'nın atacağı adımlar da çok kritik olacaktır diyebiliriz. Fakat burada özellikle kritik bir nokta var. Tekstil sektörü, hani tekstil sektörü tarafında bozulmaların çok sert olduğunu ve bunun da devam ettiğini görüyoruz. Çünkü zaten hem Mısır tarafı olsun hem Bangladeş tarafı olsun, hani burada tekstil sektörü çok ciddi bir rakip olarak karşımıza geliyor. Bir de üzerine üstlük Çin tarafındaki talep azlığı, iç talep azlığı Çinli firmaları ihracata da yöneltiyor. İhracata yönelttikten dolayı bizim şirketlerimizin rekabet avantajı nispeten de olsa kaybetmesinden dolayı da bu diğer şirketler ön plana çıkınca tekstil sektöründeki baskılar oluşmaya devam ediyor ve oluşacak gibi de gözüküyor diyebiliriz. Bunların aslında sebepleri bunlar. Aslında baktığımız zaman bütün hepsini toparladığımız zaman da Borsa İstanbul tarafındaki şu an için hikayeler kısmı bu şekilde diyebiliriz. Ama şuna da çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle pazartesi günü açılış bizim için kritik olacaktır. Çünkü hafta sonu yaşanan gelişmelerden dolayı da endeks tarafında bir baskı söz konusu olabilir. Burada özellikle bizim teknik anlamda dikkat edeceğimiz seviye 10.000 olacaktır ilk etapta. 10.000 seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde burada 9.900'e kadar bir geri çekilme tabii ki karşımıza gelebilir ama 10.000 tarafından endeks tarafı bir tepki alır, yukarı yönlü hareketini devam ettirirse bu bize trendin güçlendiğini söyleyen noktalardan bir tanesi olacaktır. Diğer noktaya baktığımız zaman da bizim için çok kritik olan noktadan bir tanesi 10.377 seviyesi bir direnç seviyemiz olacaktır. Eğer ki 10.377 seviyesi yukarı yönlü hacimli olarak kırılır ve bunun üzerine biz kalıcılığını görebilirsek burada 10.500 ve devamında şu gap kapatma hareketine dikkat etmemiz lazım. Endeks seviyesindeki ilk etaptaki kritik teknik seviyelerimiz de bunlar. 10.000 aşağısına kapatmayıp 10.000, 9.900 bölgesi aşağısına kapatmamak önemli olacak. Yukarı seviyelerde ise ilk etapta 10.377 ve bunun yukarısı 10.500'e dikkat etmemiz lazım. Ara destek seviyemize 10.164 seviyesi. 10.164 ve 10.000'e kadar da yaşanabilecek geri çekilmeleri normal karşılamak lazım diye ben düşünen taraftayım. Şimdi özellikle yurt dışı tarafına baktığımız zaman da şöyle bir durum söz konusu. Birazcık da oradan konuşalım istiyorum. Özellikle ABD tarafına baktığımızda ADP'ler geldi. ADP gerçekten çok ciddi bir şekilde bozulduğunu gördükten sonra burada piyasanın Fed tarafından faizlerin beklentileri de artmaya başlamıştı. Fakat daha sonrasında tarım dışı ve işsizlik geldi ve bunlar da aslında baktığımızda özellikle tarım dışı kısmı beklenti üzeri karşımıza çıkmasıyla beraber piyasanın tekrardan Fed tarafından bir faizlerin beklentisinin ötelendiğini görmeye başladık. Hani burada Temmuz ayında olur mu acabalar konuşulurken Temmuz ayındaki bu ADP gelmesiyle beraber %90 seviyelerinde olan Fed'in faiz indirimi ihtimali %70'lere kadar gelmişti ama bu tarım dışıyla beraber tekrardan yukarı seviyelere tırmandı diyebiliriz. Fakat Fed tarafına baktığımızda Fed üyeleri tarafından da artık farklı sesler çıkmaya başladı. Farklı sesler çıkmaya başladı derken bunlar işte Waller olsun. Burada diyorlar ki özellikle Temmuz ayında da bir indirim olabilir mi acaba gibi konuşmalar mevcut. Bu da aslında baktığımızda burada yavaş yavaş fikir ayrılıklarının bizim karşımıza geleceğini söyler. Bu da aslında baktığımızda Fed tarafında ilerleyen zamanlarda bir hareketlerde karşımıza çıkabileceğini söylüyoruz. Fakat burada çok kritik bir nokta var. Trump tarafı özellikle Powell'a ciddi bir baskı yapmaya devam ediyor ve baskı daha da yapacak gibi gözüküyor. Bu neye yol açıyor baktığımız zaman da ABD tarafındaki CDS'lerin bozulmasına yol açıyor. Bir de özellikle kredibilite kısmını Fed tarafını etkileyen noktalardan bir tanesi. Bu da aslında baktığımızda doları güçsüzleşiyor. DXY tarafında bir aşağı yönlü hareketler görmemize sebep. Ama son gelen tarım dışı birlikte nispeten olsa bir dolar endeksi tarafı işte Fed'in faizinin beklentinin diğer aylara ötelenmesi beraber burada bir düzelme hareketi görmüştü ama ana senaryoya baktığımız zaman da hem Trump'ın uyguladığı politika işte vergi ve harcama planları olsun, mali politikaları olsun, bunlar aslında dolar endeksi tarafında bir baskı yaratacak unsurlardan bir tanesi diyebiliriz. Ama bu Trump'ın uyguladığı mali politikalar olsun ki bu mali pakette temsilciler meclisten geçtiğini de söylemek isterim. Bu da aslında baktığımızda ABD'nin borçluluğuna yaklaşık olarak 3.4 trilyon dolarlık bir baskı yapması bekleniyor. Burası önemli. 3.4 trilyon dolarlık bir baskı neden oluyor? Aslında baktığımızda Trump'ın Fed'e baskı yapması en büyük sebeplerden bir tanesi bu. Çünkü faizler inerse bu rakamda ilerleyen dönemler için değişir ama genel itibarına baktığımız zaman da bu ilerleyen dönemlere baktığımız zaman da ABD tarafındaki gayri safi yurt içi kamu borcunu oranladığımız zaman da bu da aslında birazcık da sıkıntılar oluşabileceğini söyler ama dolar tarafı tabii ki rezerv para birimi olmasını daha da koruyacak gibi gözüküyor. Çünkü yani çok ciddi tahvilleri var, çok ciddi tahvil piyasada varlar. Hani temerrüt riski çok çok düşük noktalarda. Bundan dolayı aslında baktığımızda bu borçluk kısmı her sene konuştuğumuz noktalardan bir tanesine dönüyor. Şimdi Avrupa tarafına baktığımızda da Avrupa tarafında şöyle bir durum söz konusu. Burada özellikle enflasyon net bir şekilde yendiler. Fakat ECB tarafından bu hafta içerisinde çok net de bir açıklama geldi. Özellikle Euro dolar paritesinde 1.20'nin onları rahatsız edeceklerini söyledi. Bu yüzden de 1.20 kısmına Euro dolar kısmına dikkat edin. Fakat Euro doların güçlenmesi bizim ihracat yapan firmalarımıza olumlu yansıyacak mıdır? Evet, olumlu yansıyacaktır. Buradaki faiz indirimleri işte savunma harcamaları bizim firmalarımıza ilerleyen dönemlerde Olumlu yansıyacak mıdır? Evet, yansıyacaktır. Bunlar bilançoları olumlu etkileyecek noktalardan bir tanesi. Çünkü Türkiye tarafına baktığımız zaman ihracatın yarısını direkt Avrupa tarafına yaparlar ve Avrupa tarafındaki fiyat artışları da önemli. Aynı zamanda burada dolar endeksinin değer kaybetmesi, yani doların değer kaybetmesiyle beraber burada işte ithal olarak alınan ürünlerin fiyatlarına bir farklılıklar da karşımıza gelebilir. Euro artarsa burada kar rakamları karşımıza gelir. Ama kritik olan nokta Avrupa tarafının ekonomi çarkına yeniden dönmesi önemli olacaktır. Ya bu arada burada tabii ki ticaret anlaşmaları gene gelmeye devam ediyor. Vietnam tarafıyla ilgili de bir açıklamalar karşımıza geldi. 9 Temmuz tarihi önemli olacak ticaret anlaşmaları, tarifeler savaşı açısından. Çünkü bu ülkelere verilen sürenin dolduğunu gösteren noktadan bir tanesi ama hani bu uzatılabilir Trump tarafından bu zamandaki açıklamalar ve anlaşmalar gelebilir ama bütüne baktığımız zaman da tarifelerin artık piyasalar tarafından da eskisi kadar olumlu veya olumsuz yansımadığını görüyoruz. Raporları incelediğimiz zaman da haber akışlarına baktığım zaman da özellikle burada evet bu tarifelerden dolayı ABD tarafı gümrük vergilerinde genel olarak bir artış söz konusu olacak. Bu da kısmi olarak da enflasyonu olumsuz etkileyebilir ama beklendiği gibi de olumsuz etkileme potansiyeli olacaktır. Çünkü burada özellikle Powell'ın açıklamasına baktığımız zaman da hani burada artık tarifin etkisini biz artık yaz aylarında görmeye başlayacağız diye bir açıklaması karşımıza geldi. O yüzden yaz aylarındaki enflasyon ABD tarafında önemli ve kritik olacaktır. Ki bunu da şuna bağlamak istiyorum. Özellikle OPEC Plus tarafından da Ağustos ayında üretim artışları olması karşımıza geleceğini gördük. Bu açıklamaları karşımıza geldi. Bu da demek oluyor ki petrol tarafındaki baskı devam edecektir. Petrol tarafındaki aşağı fiyat hareketleri, jeopolitik riskler ve ortadaki riskler artmazsa buradaki aşağı trendin devam etme ihtimali bize söyler. Şimdi biz bu hafta nelere dikkat edeceğiz? Haber akışlarına neler var bu hafta içerisinde? Euro bölgesinde perakende satış gelecek. Almanya tarafında sanayi üretimi ve TÜFE'yi karşılayacağız. ABD tarafında Fed bilançosu ve FOMC toplantı tutanaklarını karşılayacağız. Çin tarafında TÜFE gelecek. Biz de Türkiye tarafında Mayıs ayı sanayi üretimi gelecek, cari hesap gelecek ve perakende satış gelirken İngiltere tarafında gayri safi yurt içi hasıla gelecek derken bir de endeksimizi teknik olarak tekrardan bahsetmek istiyorum. Özellikle dediğim gibi endeks tarafındaki kritik olan noktadan bazıları şunlar. Burada 10.378 seviyesi önemli bir direnç noktası. Bakın zaten buradan tepki almış. Bu da bakın mum fitilinin olduğu nokta zaten. Bu seviye yukarı yönde kırılsa 10.500'te bir dikkat edeceğiz. 10.500 yukarısa şu gap'ini kapatma hareketine dikkat etmemiz lazım değil. Tabii ki X-Bank tarafında çok ciddi bir yukarı yönlü primlenme gördüğümüzden dolayı ve buradaki hareketli ortalama arası çok fazla açıldığından ötürü de birazcık da X-Bank tarafında geri çekilme olabilir. Bu da endeksi zaten baskılama unsuru bir tanesi olacaktı ama özellikle burada X-Bank'ın dışında gitmeyen hisse senetlerine de birazcık daha dikkat etmemiz ilerleyen zamanlarda gerekebilir. Ama teknik olarak dikkat edeceğimiz noktadan bir tanesi özellikle 10.164 Önemli bir destek seviyesi. 10.164 seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde 10.000 lira hatta 9.900 lira kadar bir geri çekilmeler karşımıza gelebilir. Ama önemli olan nokta bizim şu 9743 seviyesinin aşağısında kapatmamız olacaktır. Buradan hızlı bir şekilde uzaklaşmamız önemli olacaktır diye de toparlamak istiyorum. Şimdi sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda sorularınız var ise bana yorumlar kısmından veya sosyal medya hesaplarım üzerinden bana sorabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere.